<laughs> Bu arada ben az önce hani takım vardı ya bir ara.
Evet.
Onlar win aldı, biz kaybettik. Ben orada adamlar teaming yapıyor zannediyorum.
<laughs> Abi. Rapor attın mı peki?
Ege hayır. Ben ona uğraşır mıyım sence?
Umarım yayına birileri gelir.
Adam bir şey içerken vuracağım. Öldü biri.
Oo. Nice. Geliyorum oraya. Şöyle ok atıp dikkatli atalım. Hemen.
Bir de arkadaşın kaldırıyor, arkadaşın kaldırıyor, çabuk git. Ben öldüm.
Koş.
Kaç. Ege bir tane eve saklanıyorum ama öleceğim.
42.
Tuvalet var burada, tuvalete girdim. Ne olur bir yere git. Gitmedi.
Onu kırarsa ne yapacağım?
Yo burada değilim, ne alaka? Kesin kıracak.
Hayır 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 hayır.
İnşallah trebi yoktur. Adam çıkmamı bekliyor şu an.
Burada.
Sen geldin mi?
Öldü bro. Bro. Bro ne ya? Abi adamlarda klasik falan var ya. Oğlum işte ya. Bana silah çıkmıyor abi.
Allahu Ekber. Sen geç indin kanka, normal.
Efendim?
Sen geç indin diyorum, normal. Burada değildin ya.
Olsun yine de 3 sandık açtım.
Mükemmel yayınıma bakayım. Fortnite sizlerle oynuyoruz. Abi. Mükemmel yayınıma bak. Sen oyunda mısın? Kanka sen oyunda mısın?
Ha hayır. Ben şu an giriyorum.
Ay oyunda mısın diyorum, canlı yayında mısın?
Evet. Ben şu an giriyorum.
Tamam. Ay oyunda mısın diyorum, canlı yayında mısın?
Evet.
Oyunda mısın ne ya? Aa bir kişi daha izliyor. Sen miydin?
Hayır. Beni biri izliyor. Ege soruymuş. Ben gelebilir miyim? Abi yazmış. Beni biri izliyor. Ege soruymuş.
<laughs>
<laughs> Yok.
Nasıl şizofren oldum?
Kim ki o ya? Ben tanımıyorum.
Nasıl şizofren olunur? Bölüm 8.
Tamam gel ya. Fortnite ismin ne? ChelSEaZER mi? Oo benim de aynı. Gel ya gel. Tamam gel ya.
<laughs>
Fortnite ismin ne? ChelSEaZER mi? Oo, benim de aynı.
Benim de aynı.
Gel ya gel.
Oo. Allah Allah ya, rastlantıya bak.
Şizofreni baştan.
Oha, benim 30 abonem olmuş. 28'de benim bir ara.
O benim 70.
Neden yayınlarımı izlemiyorsunuz? Neden videolara like atmıyorsunuz? Kanka tüm gruplara...
Ama illa aratırlar kanka.
Ya aynen öyle bir şey yaratırlar. Oha, internetimi yeni açtığım için şey şu an geliyor bana.
Ben evet, 80 milyon tane, oha, eğik evler mübarek. Hem bana hem de gruba niye attın? Bari bana atmasaydın.
<laughs> Anla ya öyle. Ben önüme gelene tıkladım. Ya sen hem gruptan katılıyorsun ona hem de oradan.
Anladım. Aynı anda tek yerde.
Ben
Adamda pompalı var hem de klasik. Pompa olsa tabii daha iyi de. Klasiği var işte abi, anlamadım. Ben hiçbir şey anlamıyorsun Ege'ye. Ege çatılarda geziyorum baksana. Düştü. Oha! Öldü mü? 63 canı easy win.
şey atacağım sana, gazoz.
Oradan buraya mı gidiyor? Oh! Sen mi vurdun?
Hayır.
Altındaki adam birilerini vurdu.
Kanka at.
Altındaki adam hayatımı kurtardı ama ben...
Lan oğlum tam mavi gazozu atıyordum.
Oradaki adam niye bana sıkıyor ya? Bir de ben burada nasıl aşağı ineceğim? Her yer taraf kapalı.
Ah!
Hayır Ege!
Bayağı da build harcadım ya. Oraya çıkarken.
Diğer adam son vuruş atmıyor. Hemen hemen hemen. Ben bakıyorum arkama.
<laughs>
Geldi!
Abi yuh.
Öldün yok mu?
Var da. Bas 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 bastım.
Geldi.
Abi yok artık ya. Yeter artık abi. Nereden vuruyor ya?
Abi benim Fortnite'ım niye bu kadar fazla kasıyor ya?
Na E A I O O Soro Soroko'dan çıktığına eminim.
Evet, otomatikte. Avrupa oluyor değil mi otomatik?
Evet öyle.
Evet.
Ya otomatik direkt en yakına bağlı.
Avrupa yaptım belki. Lan geri zekalı ateşte niye duruyor? Ölüyor lan geri zekalı. Canımı doldurayım derken öldü adam.
Gidip gelse creative falan atarız onunla da.
Evet. Ben gelebilir miyim abi? Abi yazmamışsın.
Abi.
Abi yazmışsın.
Abi.
Ben gelebilir miyim abi? Mesela ben başkasıyla girmek için YouTube'a derim ki Fortnite sizlerle oynuyoruz. Aa, ben çıktım, aman Allah'ım. Ama cidden ben çıktım. Sen çıkmadın.
Ben bir yazayım.
Aga be. Niye? Sen ne yazdın başla?
Fortnite yayını sizlerle mi?
Sizinle oynuyorum mu? Vay be, ben yok. Vay be. Tamam Ege. Seni de amcaoğlu olduğunu anlamıştım. Senin de teyzemin çocuğu olduğunu anlamalıydım.
Kanka ben çıktım, sonra Ümit Şamdanlı diye biri çıktı, 15 saniyelik yayın yapmış adam.
Ney?
Fortnite canlı yayın sizinle oynuyorum. Yine Ümit Şamdanlı, yine 10 saniyelik bir video. Ama sen çıkmadın bende de.
Adamın 15'te bir takıntısı.
<laughs>
Herhalde abone, yani kendi şeyimiz olduğu için.
Aynen.
Ama birbirimize aboneyiz yani, ben aboneyim.
Ben de aboneyim.
Oh. Tabii canım.
Biri gelsin.
Ege ben bu binaya indim.
Ben de.
Ya!
Al mermiyi.
Oh! Gerek yok, kalabilir.
Yok yok al.
Bana mesela atayım.
Ben de çatışma var.
Of of, efsane yüz kasma. Sesimden de anlamışsındır.
Sesinden de aynen. Bayağı kas sesi.
Aa! Ne oluyor lan? Niye böyle? Ben yayını kapatacağım.
Aynen o yüzden olabilir.
Boş ver yayını ya. Ne yapayım yayını? Adam var oğlum buraya.
Oyun yapıp ne kazanıyor?
Sanki abone, sanki geliyorlar ya. Vay, pompalının yanından geçiyorum, bana söylemiyorsun, pompalım yok.
Abi adamınki 75 vuruyor. Lan.
No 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 no. Ege!
Yok. Beni vurdu ya.